Evet sevgili dostlar, yeni bir manyak sorulara hoş geldiniz. Bugün çok manyak bir sorumuz var. Hocam, 22.104 lirayla bu aşağı yukarı çalışanların %42'si, 43'ü 17.000 lira kira verip iki çocuk okutup bu çocukların düğününü, geleceğini nasıl yapar? Kafadan bir soru.
Herkese merhabalar. Boracığım, sana şöyle bir cevap vermek istiyorum. Yıllardır bekleyen <laughs> lider Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
<laughs> Yani kimse kusura bakmasın.
Ya bir de Hı hı. Bir de hocam öyle bir şey oldu ki dün saat 8.30 sıralarında bir toplantı olacak. Dördüncü toplantı falan dediler. Bu böyledir. 3-4 toplantı yapılır, ondan sonra açıklanır falan. Bu yıla kadar da gayet güzeldi. Yani hiçbir zaman enflasyonun altında kalmadı. Ama enflasyon %48, verilen zam %30. Yani 17.002 liralık, o 2 lira çok önemli. 17.002 liralık maaş oldu size 22.104 lira.
Hı hı.
Arada bir fark olmadı.
Nasıl fark olmadı Bora?
Tabii ya 5.000 lira gibi bir fark oldu.
5.000 lira fena para mı Bora?
Ya çok para. Yani çok para ama 17 bin lira kira verdiğini, 15 bin lira kira verdiğini düşünürsek insanların.
Teessüf ederim yani. Boracığım tamam ama Boracığım şöyle düşün. Mesela 5.000 lira zam aldın ya. Onun mesela o aldığın 5.000 lirayı hayal aleminde dolar olarak göreceksin.
Hmm, evet, anladım. Biraz şizofren işleri yani.
<laughs> Yani çünkü başka türlü bu ülkede artık yaşamak mümkün değil.
Bir de bir açıklama geldi. Hamdolsun işçiyi ezdirmedik diye.
Evet, kesinlikle ezdirmedi.
Evet.
Kesinlikle ezdirmedi. Takdire şayan bir insan var şu anda. Cumhurbaşkanlığı makamında oturan.
Allah razı olsun.
Her şeyi bilen, her şeyi bir tek o bilen tek adam.
Hı hı. Evet.
Eşi benzeri yok.
Allah başımızdan eksik etmesin hocam. İyi dileklerimizle hemen diğer soruya geçelim. Yine bu da matematikle ilgili bir soru. İnsanlar, az önce gerçi sorunun içinde sormuştum. Bu 22.104 lira karı koca çalıştığını düşünün. Kaç para yapar? 44.000 lira yapar.
48, ha 44 bin, 44 bin 208 lira.
İşte tabii 44.000 lira yapar. 208 8 lira yapar. 44.208 liranın 15.000 lirasını kestiğimizde kira için oldu ki insanlar ev alamadılar. İki tane de çocuk olsa geri kalan 25.000 lirayla 4 kişi nasıl geçinecek?
Şimdi benim bunun için geliştirdiğim bir ekonomi denetimi var. Onu anlatayım sana.
Hocam Nobel alırsınız yani. Şu matematikten çözer çıkarsanız
Bekle, bekle lütfen, bekle, bekle, bekle. Kıyma almıyoruz.
kıyma yok.
Kıyma yok.
Hı hı.
Et zaten hiçbir zaman olmadı.
Et zaten yani evet.
<laughs>
Düşman gibi oldu.
Kıyma yok.
Hı hı.
Kıymanın yerine çocuklarımıza ekmek köftesi yediriyoruz.
Çok güzel. Evet.
Bayat ekmeği alıyorsunuz.
Hı hı.
Et suyuna mı bandırıyoruz ya da?
Hayır hayır, et suyu falan yok. Bayat ekmek, içine bol baharat.
Hı hı.
Çocuklar onu köfte zannediyor.
Ha, o güzel. Güzel taktik. Başka hocam?
Aynen.
Yoğurdu moğurdu kendimiz yapalım desek süt dünya para pahalıya mal.
O daha pahalıya mal oluyor.
Bim yoğurduna devam.
Beslenme alışkanlıklarını unutacaksın.
Evet.
Bir kere öyle Cumhurbaşkanımızın yaptığı gibi manda yoğurdu, içine yulaf, ondan sonra bir yer hurması, hangi yerin hurması olduğunu bilmiyorum, Medine hurması.
Manda yoğurdu. Hurma bir yer hurması o da. Medine hurması. Medine.
Efendime söyleyeyim, başka neydi? Bal, kestane balı.
Bal. Kestane balı. Evet.
Bunların hani sıhhi olmayanlarını almaya kalksak da nereden baksan gene 500 liramız gidiyor. Öyle hayaller kurmayacaksınız.
Evet.
Öyle hayaller kurmayacaksınız. O hayalleri gerçekleştirebilecek olan tek mecra var şu anda. Saraylılar ve saraylılardan geçinenler.
Evet. Evet maalesef.
Diğerleri açlıktan ölmeyecek kadar bir gün ekmek, bir gün taş, bir gün zorunda olduğu için rejim. Ama rejimi lütfen büyükler yapsın, küçükler yapmasın tatlım.
Evet. Evet.
Yani böyle olduk.
Yani açlık sınırının bile altında şu an biliyor musunuz hocam?
Böyle olduk Boracığım, böyle olduk.
Ve işin enteresan tarafı işçi kesimi dediğimiz kesim en ağır işlerde çalışan, bedenen yorulan insanlar. Yani akşam eve geldiğinde hanımının yüzünü göremeyen, çocuğun başını okşayamayan, koltukta birçoğunun uyuyup kaldığı böyle bedenen yorulan insanlar topluluğu. Bu ülkenin de aşağı yukarı işte 7 milyon 8 milyon civarında bir vatandaşı yapıyor bu.
Evet.
Vergileri direkt kesilen. Burada biraz bir haksızlık yok mu?
Biraz bir haksızlık yok.
Yani kamudan tasarruf edip 15 milyon liralık makam arabasına binmeyip de.
Ama olmaz.
Hı hı.
O zaman saltanat olmaz o.
Evet.
O zaman o halkçılık olur. Atatürk olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi diyeceksin ki bana Atatürk de Dolmabahçe Sarayı'nda yaşadı. Atatürk de Burjuva sisteminin gereklerini yerine getirdi.
İnsanların ha.
Öyle değil o iş. O zaman Cumhuriyet yeni kurulmuştu daha ve dünyada burjuva hakimiyeti vardı. Onlara kendini ezdirmemek için o rolleri oynadı yine halkı için.
Evet.
Geleceğine yatırım yaptı. Ama biz de geleceğimize yatırım yapıyoruz.
Evet. Gelecek derken biz ahirete yapıyor gibiyiz şu an yani.
Çocuklarımızı İmam Hatip okullarına gönderiyoruz. Hafızlarımız var. Efendime söyleyeyim, doktorlarımız Avrupa'da hizmet veriyor. Dünyanın çeşitli kentlerinde mesela, ülkelerinde. Yani bunları yabana atamazsın Bora.
Doktorlarımız kaçan doktorlar. Yani burada açlıktan ya dayaktan gidiyorlar ya açlıktan gittikleri için hekimler. Dünyada böyle bir şey var mı ya?
Ya da onların akıl düzeyine hitap eden bir yaşam tarzı yok ülkemizde.
Yaşam tarzı yok. Evet.
Ama bak şimdi tamam haklısın bu konularda, haklısın ama Recep Tayyip Erdoğan'ın da lütfen hakkını yemeyelim bu konuyla alakalı. Ne yapsın daha bu beyefendi?
Evet.
Depremzedelerin ziyaretine gitti. Adam nerede olduğunu unutmuş olsa gerek ki biz o ülkelere yardım etmek zorundayız dedi.
Evet. Evet.
Buna da dil sürçmesi diyorlar.
Evet. Önce can demek lazım biraz.
Anlatabiliyor muyum?
Önce can demek lazım. Önce kendi canlarımıza bakmak lazım.
Şimdi,
Bu iş bir fecaate yol açar hocam. Yani 3-5 ay içinde böyle devam ederse. Çünkü Ocak 1 itibariyle bu yapılan zamın iki misli gitmiş olacak.
şimdi bak ben sana şu kadar bir şey söyleyeyim bu konuyla alakalı. Üretim olmayan bir ülkede bunun farklısını bekleyemezsin.
Evet.
Kara para aklamıyorsan, uyuşturucu ticareti yapmıyorsan, kadın ticareti yapmıyorsan, insan kaçakçılığı yapmıyorsan, organ mafyasına <laughs> mensup değilsen,
Evet.
yani bunun fazlasını bekleyemezsin.
Bu düşük ücretler hocam işte proletarya dediğimiz alt tabaka, işçi tabakasının da suça meyletmesine yol açıyormuş, biliyor musunuz? Yani şimdi yanındaki insanın işte iPhone bilmem kaçı var, onun yok. Onun daha tuşlu telefonu var. Bu belli bir baskılanıyormuş belli bir dönem. Ondan sonra bir patlama oluyormuş ki ya internetten ya herhangi yasa dışı illegal yöntemlerle para kazanma içgüdüsü doğuyormuş. İnsanın hayatta kalma içgüdüsüyle orantılı bir şey bu. Suç oranını çok arttırıyor.
Boracığım şimdi onun nedeni o değil ama. Onun nedeni çocuklarımızı küçükken göz tokluğu diye bir şey vardır Boracığım. Anlatabiliyor muyum? Göz tokluğu.
Evet.
Göz tokluğu diye bir şey vardır. Eğer bir kız çocuğu hani göz tokluğu terbiyesiyle, ahlakıyla yetiştiyse yalnız başına da kalsa
Hiçbir şey olmaz.
hiçbir şey olmaz ona. Hani gidip affedersin özür dilerim fahişelik yapamaz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Evet.
Göz tokluğu diye bir şey var. Biz öyle yetiştik.
Evet.
O yüzden hani bunları soru olarak bana yöneltirken insan psikolojisini de bildiğini biliyorum çünkü. İnsanın sosyal yapısı, psikolojik durumu, bunları da göz ardı etmemen gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim ben sana.
Geçen gün bir televizyon kanalında izliyordum galiba. Para yok diyorlar diyor. Her şey, bütün sahiller dolu. Gidiyorsun kafeler dolu. İyi de onlar bizler değiliz ki.
Değil.
Onlar sizlersiniz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani işçi sınıfı dediğin zaman bugünden yarından ya da Recep Tayyip Erdoğan odaklı bakamazsın.
Evet.
Sistem.
Sistem böyle bir şey.
Sistem. Köleydik, işçi olduk. Gene köle olacağız.
Adımız değişti sadece.
Hayır, gene köle olacağız. Yakındır.
Evet.
Yakındır. Yani yeni dünya düzeni bunu istiyor çünkü.
Peki hocam nasıl çözülebilir bu durum? Bu ülkenin bir üretmeme durumu var.
Devrim.
Evet.
Devrim. Bak bana kızıyorsun.
Yani
Hani bunu söylüyorum diye bana kızıyorsun. Ama başka türlü mümkün değil Boracığım. Başka türlü mümkün değil. Ben bunu söylediğim zaman beni yanlış anlıyorlar mesela. Ben devlete karşı bir devrim demiyorum. Türkiye olarak, Türk milleti olarak bir devrim.
bir yenilik, bir inkılap, değil mi?
Bir yenilik tabii ki de.
Bir seferberlik.
Yani bir eğitim seferberliği, bir üretim seferberliği, tarıma dönüş, ata tohuma dönüş, ondan sonra değerlerimize sahip çıkma, gidip orada çocuğuna hamburger yedirip internete tıklayacağına git orada bir tas tarhana çorbası pişir.
Evet. Evet.
O çocuk hem daha az hasta olur, hem beslenir, sağlıklı beslenmiş olur, hem de bununla paralel olarak da aklını geliştirme fırsatı olur o çocuğun.
Sağlıklı beslenmiş olur. Evet. Hocam bir arkadaş şunu demişti, çok hoşuma gitmişti. Ekonomiden de çok iyi anlıyor. Türkiye'nin tek problemi demişti. Afganistan gibi kazanır, Amerika gibi yer.
Aynen.
Türk insanı.
Aynen. Bak çok güzel demiş. Tebrik ediyorum her kimse. Çok güzel demiş. Çünkü neden? Bak şimdi kredi kartını kullanıyorsun.
Evet.
Değil mi? Atıyorum mesela 40 bin lira maaşın var.
Hı hı.
Adam sana bir kredi kartı veriyor. Maaşının kaç katı?
3 misli en az. En az yani o da indirdiler biraz sağ olsunlar da yoksa 5 misli 10 misli falan bataka kumarhane gibiydi yani.
3 misli. Ne yapıyor? 40, 40, 80, 120.
Hı hı.
120 bin liram var. İyi de o 120 bin lira senin değil ki.
Senin değil. Evet.
Senin değil o. Adam sana o 120 bin lirayı verecek. 120 bin lira senin sırtından kazanmak için verecek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten %100'e tekabül.
Şimdi orada bizim için önemli olan ne biliyor musun? Sınırımız nedir? Onu bileceğiz.
Hı hı. Harcarken de kazanırken de.
Ha. Ayşe'nin annesi Ayşe'ye Adidas ayakkabı almış. Ne işimiz var bizim bunlarla? Biz Türk milletiyiz. Bizim kökümüz var.
Hocam Japonya'da o kadar ileri derecede yani sanıyorum gayrimilli hasılaları olan adam başı aylık 6-7 bin dolar gibi çok büyük bir para aylık para. Tuşlu telefon kullanıyor. Aşmışlar adamlar.
İşte.
Adam onu bir kariyer işte öngörüsü ya da bir sınıf öngörüsü. Kardeşim işte al işte iPhone bilmem kaç son çıkandan. Aslında ben işte şeyde değil de Esenyurt'ta değil de şeyde oturuyorum. Etiler'de oturuyorum. İmajı yaratmaya çalışıyor ama ruh ora Esenyurt. Evi de orada.
Hayır. İşte
Bambaşka bir portre çizmeye çalışıyor karşıya.
bütün mesele burada tabii. Bütün mesele burada. Geldik yine aynı konuya. Kişi olunmadan
Toplum da olunamıyor.
toplumda olunamıyor maalesef.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet. Evet hocam.
Bizim tek sorunumuz bu. O yüzden Atatürk ilke ve devrimleri diyorum. Atatürk ilke ve devrimlerinin devamı diyorum.
Ve bence en baştan şu halkın eğitilmesi noktasında, çünkü adam 30 dönüm yerini bırakıp 17 bin liraya geliyor. Bir AVM'de kentli olmak için AVM'de güvenlik yapıyor işte. Güvenlik görevlisi olarak çalışıyor.
Evet.
Ya 30 dönüm yer. Yani eşinle eksen, ben biliyorum benim dedem karı kocaydı. 37 dönüm yerimiz vardı bizim. Set set böyle. Bir yerin boş kaldığını ben hatırlamam. İki kişilerdi. İki yaşlı insanlardı.
İşte.
Biraz gönlümüzden o üretme aşkı da gitmiş.
Üretme aşkı gitmiş değil, kolay para kazanmanın yollarını açtılar bize.
Evet.
Şimdi ben A partiliyim. Sana geliyorum diyorum ki gel bak sen bana oy ver. Senin ihtiyaçlarını ben karşılayacağım. Ne kadar sosyal yardım?
649 milyar lira.
Bakar mısın olaya?
Bir bakanlığın bütçesi gibi hocam.
İnsanları neye şey yapmışlar, yöneltmişler, gördün mü?
Ya hocam işte Milli Eğitim'in bütçesi 1 trilyon 100 kusur milyar lira.
Yönlendirmişler. İşte.
Yani düşünsenize eğitime harcanan paranın yarısından fazlası sosyal yardıma gidiyor. Eğitilmesinler, mal kalsınlar, makarna bulgur bol bol yesinler hikayesi.
Aynen işte. İşte bu da bak bu da kesinlikle ve kesinlikle yeryüzü tanrılarının kurduğu sistemdir.
Ben artık bunda art niyet arıyorum çünkü. Kesinlikle bir köleleşme yöntemidir.
Ben bunu söylüyorum. Yani başka da bir şey söylemiyorum. Bugün de bunu söyleyeceğim, yarın da bunu söyleyeceğim. Ama yarından sonra artık söylemeyeceğim. Neden? İşin başına geçeceğim.
Mevlana'nın dediği gibi dün dünde kalmış cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım demiş ya.
Aynen, aynen.
Biraz yeni şeylere bakmak lazım.
Aynen.
Bilhassa işte Şam'da namaz kılarız elhamdülillah. Ayrı mesele. O işin manevi, biraz bu manevi kısmı yan tarafa atıp kardeşim şu gençler bir niye işsiz ya? Siz su ürünleri bitirip de Yozgat Üniversitesi'nde kalkıp da bu ülkenin başına mı geçeceğini zannediyorsunuz? Bu saçma sapan üniversiteleri işte bitirip hepinizin devlette bir iş bulması mümkün mü? Gelin alın çiftinizi, çubuğunuzu, sabanınızı. Traktör, mazot pahalı mı? Ya benim dedem atla sürüyordu tarlaları. 37 dönümden bahsediyorum. Alın bir at. Hem size yoldaş olur hem hayvansever olursunuz. Açık gönlünüze bir yaratık sevgisi, mahlukat sevgisi girer. Dönün özünüze demesi lazım bu ülkeyi yönetenlerin.
Şimdi bak tatlım. Bir kere İnanç siyasete girdi mi siyasal inanç olur. Hangi inanç olursa olsun.
Evet.
İnanç siyasete girmeyecek. Adalet girecek siyasete. Öngörü girecek.
Liyakat.
Halktan bir gömlek üstün olacak beni yöneten insan.
Elbette. Elbette öyle olmalı. Öyle olmalı.
Ki bana sahip çıkabilsin, ülkesine sahip çıkabilsin, masaya yumruğunu vurabilsin gerektiğinde. Emperyalist, o da bir insan.
Evet. Onun bile eğitilmesi lazım yani.
O da bir insan. Senin gibi bir insan o da. O kendi çıkarları doğrultusunda dünya devletlerine kancayı takmış, sömürüyor da sömürüyor, sömürüyor da sömürüyor. Sen de üret, sen de onun durumuna gel ama sömürme.
Evet.
İnancına göre o zaman yap işte.
Ahlak o zaman oluşsun ve ahlakına göre hareket etsin.
Ha, anlatabiliyor muyum? O zaman yap onu. Onu o zaman yap. Gidip bilmem kimin ülkesinde bomba patlatacak elemanlar yetiştirme. Bizim için söylemiyorum bunu. Ya da birinin uçağını düşürecek, ondan sonra kuş sürüsüne denk gelmiştir deyip üstünü kapatacak şeyler yapma. Sen o zaman yap. Osmanlı öyle yaptı. Gitti toprak aldı ama kültürünü yayamadı.
Değil mi?
Osmanlı'nın tek eksiği buydu.
Evet.
Toprak aldı. Neden o? Çünkü Türküz ya, göçebe kültüründen geliyoruz.
Aynen devam ediyor.
<laughs> Aynen devam ediyor o kültür. O özü değiştiremezsin.
Evet.
<laughs> Yani ne demek istediğimi tam olarak anlatabildim mi bilmiyorum ama olay buradan kaynaklanıyor. Önce seferberlik iki konuda. Bir,
Harcamayı kısın kardeşim, üretmeye bakın.
aynen bitti.
Ürettiğinizden fazla harcarsanız zaten o ülke batacaktır yani.
Ve biz battık şu anda.
Kesinlikle bat.
Biz sonları oynuyoruz.
Aynen öyle.
Yani uzatmaları diyorlar yani. Biz o uzatmaları oynuyoruz şu anda, kimse kusura bakmasın.
Hocam yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Kimse de hayal dünyasında yaşamasın. Bak yine aynı şekilde söyleyeceğim sana. Bizim ülkemizi bu saatten sonra devrimci bir önder. İlle ben olayım demiyorum.
Hmm.
Bak yanlış anlama. İlle ben olacağım demiyorum. Benim fikirlerimde ya da ne bileyim ben hani benim fikirlerimi, benim projelerimi, verdiğim emeği aşacak bir emek varsa, benim projelerimin üstünde projeler varsa, benim fikirlerimin üstünde fikirler varsa buyurun gelin birbirimizden feyz alalım.
Evet.
Hep birlikte yapalım. Ben baştan beri böyle söylüyorum. Ama Ben Devrim Ezberbozan olarak artık ülkemin hani yok olup gitmesine bu saatten sonra sessiz kalmayacağım.
Kimse kalmaz inşallah.
İnşallah. Temennim.
Mehmet Akif'in çok güzel bir sözüyle kapatalım o zaman. Sahipsiz bir vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan o vatan batmayacaktır.
Aynen. Aynen katılıyorum. Allah rahmet eylesin.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Bora Cebesoğlu. Sizlere de teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmuyorsunuz. Videolarımızı beğenmiyorsunuz.
Evet, zıttını söyleyelim belki olur. Kesinlikle beğeni tuşuna basmıyorsunuz.
<laughs>
Kesinlikle abone olmuyorsunuz. Sakın ha.
Hele hele.
Abone sevmiyoruz biz.
Hele hele alta yorum yazmak gibi bir hataya <laughs> düşmüyorsunuz.
Aman aman zinhar. Peki. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.